Sektörel televizyon programımız Şehirden Haberler size bugün Bolvadin'den merhaba diyor, diyoruz değerli izleyicilerimiz. Biz sizin için tüm şehri geziyoruz ve sektörde ün kazanmış isimleri de sizlerle buluşturmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda gelinlik alanında faaliyetlerini sürdüren ve aynı zamanda sektörün önde gelen isimlerinden Derya Hanım var. Çok güzel bir işletmedeyiz. Her kadının, her kızın hayali gelinlik diyoruz ve bugün gelinlik sektörünü konuşuyoruz. Bakalım yapmış olduğumuz faaliyet ve hizmetlerimiz neler? Hep birlikte Derya Hanım'dan öğrenelim. Derya Hanım, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Bize ve izleyicilerimize Derya Hanım'ı anlatır mısınız? Derya Hanım kimdir?
Ben Derya Gökmen, kırk iki yaşındayım. Ee, dört çocuk annesiyim. <laughs> Teşekkür ederim. Ee, biz on iki yıl önce başladık bu sektörde yer almaya. Belçika, Brüksel bölgesinde. Ee, ve bu sene de Türkiye'de hizmet veriyoruz. Atölye ve mağaza olarak.
Atölye ve mağaza olarak e, Belçika'da tabii e, normalde yapıyoruz işlerimizi ama Türkiye'ye de getirdik. Aslında ne kadar da güzel bir şey yaptınız. Hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Ee, büyük bir emek sarf ettik, ee, ve kendi üretimimizi, e, yapmayı çok seviyoruz. Evet, Belçika'da da özel dikimlerimizde çok başarılı olduğumuz için seri üretime de geçtik ve, e, Türkiye'de de başarılı olacağımıza inanıyorum.
Gerçekten sektörde ün kazanmış, ün getirmiş bir isimsiniz Derya Hanım. E, bu güzel gelinlikler sizin elinizden çıkıyor o halde diyebilir miyiz?
Evet diyebiliriz ve kesinlikle el işçiliğidir. Hiçbir zaman silikon kullanıl-, kullanılmadı gelinliklerde. Eee, ve, e, müşteri memnuniyetimiz de zaten sitemize yansımaktadır. Sitemizde, e, yorumlar var. Müşterilerimizin kendi, e, yorumlarıdır.
Peki bu özel dikimde e, siz bunları yaparken nelere dikkat ediyorsunuz? Ve süreç nasıl? Örneğin bir gelinlik modelimiz, e, kendimiz mi tasarlıyoruz modeli? Hani aktaralım buradan izleyicilerimize de ve bu süreç, yapılış süreci ne kadar sürüyor?
Hı hı, söyleyeyim hemen. Öncelikle müşterimizin ne istediği önemli. Eee, onların iste-, istekleri doğrultusunda, e, modeli belirliyoruz. Eee, ve onların hayal ettiklerinden daha yüksek, e, kalitede ve, e, görünümde, e, üretim, üretimi tamamlıyoruz. Ve bu üretimler bazen iki ay bulabiliyor. E, acil üretimlerde yaptığım, yaptığımızda kesinlikle silikon kullanmıyoruz.
Kesinlikle silikon kullanmıyoruz diyoruz. Yani el işçiliğine ve e, dikimlerimize çok dikkat ediyoruz aslında.
Aynen. Aynen. Onlar çok önemli.
Derya Hanım, e, gerçekten biz buradan aktaralım tekrarda. Belçika'da aslında yerimiz ama biz Belçika'daki yerimizi Türkiye'ye de taşıdık ve bizzat üreticiyiz de aynı zamanda. Modellerimizi de kendimiz çiziyoruz. Her kişinin isteğine ve portföyüne göre çizimlerimizi yapıp ürünlerimizi de bizzat kendi elimizden çıkıyor diyoruz. Şimdi bu ürünlerimizin kalitesine değinelim Derya Hanım. Müşteri memnuniyeti ve kaliteyi bize açar mısınız?
Evet, benim için en ona en önemli olan şey zaten müşterilerimizin memnun kalması. Zaten kalitemizden de anlaşıldığı gibi, eee, her an tadilat yapabiliriz. Mesela başımıza gelen tek bir örnek var, ters eee, yönde bizi etkilemişti. Şöyle bir sorun eee, çıkabiliyordu. Eee, pandemi zamanında biliyorsunuz düğünler ertelendi ve eee, müşterimiz ertelemek, eee, z yani durdur durdurmak zorunda kaldı siparişlerini ve eee, beden değişikliği oldu. Gelinliğe zaten çoktan başlamıştık. Bedendeki bu değişiklikleri de eee, kalitemizin sayesinde kolaylıkla tadilatlarını yapıyoruz. Eee, hiçbir sorun yaşamıyoruz. Yani dantellerimiz dikili olduğu için çıkartabiliyoruz, tekrar koyabiliyoruz. Bedene göre onları ayarlayabiliyoruz.
Ee, gerçekten müşterilerimizle bir sorun yaşadığımız zaman aslında bunu, yani bu sorun bizde kaynaklı değil, e, pandemi zamanında e, olan bir durumdu. E, tabii ki düğünlerimiz de iptal oldu, çok zorlu yollardan geçtik diyoruz ama en güzel şekilde bu krizi biz yönettik diyoruz. Peki işletmemizi nasıl bulabilir izleyicilerimiz? Sosyal medya hesap isimlerimiz neler?
Evet, eee, Instagram var, Diadem Couture eee, B E. Eee, bu adresten ulaşabilirler ve sitemiz de var, Diadem.
Olarak işletmemizden en güzel verimi, kaliteyi, hizmeti alabilirsiniz diyoruz. Ve son olarak yöneltmek istiyorum, diyorum ki sizi rakiplerinizden ayıran farkınız nedir? Neden tercih edilmelisiniz Derya Hanım?
Eee, bence kalite olmalı ve eee, detayları çok çabuk kavrayabiliyorum. Bir müşterimin nasıl bir model istediğini hemen kavruyorum ve onu yön yö yani yönlendirmek değil de eee, tavsiye edebilirim. M mesela bu model daha güzel olur ııı, diyebiliyorum ve en çok onları anlayabilmem beni eee, güzel yerlere getirdi diyorum. <chuckles>
Çok teşekkür ediyoruz. Şu anda ekran başındaki izleyicilerimize buradan neler söylemek istersiniz veda etme niteliğinde?
Evet. Bence evlenmek isteyen çiftlerin kesinlikle Diadem'e uğramaları ve yeni koleksiyonlarımızı keşfetmelerini istiyoruz.